Her şey gergin bir görevle başladı. Ben usta bir nişancı olan Sam Lorde ve ortağım ve pilotum Ken. Karşıdaki belediye binasının çatısındaki mükemmel konumumuzdan hedefimize mükemmel bir görüş açımız vardı. Pis bir yaşlı belediye başkanı. İkimiz de İngiliz Özel Kuvvetleri gazisiyiz. Ve şimdi özel bir askeri şirket için paralı asker olarak geçimimizi sağlıyoruz. Beklemek için pozisyonlarımızı alırken felsefi bir konuşma çıktı. Zaman öldürmenin ve belki de harekete geçmeden önce kendimizi teselli etmenin bir yolu. İliklerine kadar pragmatik olan ben, öldüğümüzde işlerin bittiğine, yeniden doğma şansı olmadığına emindim. Ama Ken, tam bir ruhsal, derin bir inanca sahip, ötesinde bir şey olduğuna emin. Karşıda bizi bekleyen bir ışık. Bu zıt dünya görüşlerimiz, bu ortaklığın sürekli bir alt akıntısıydı. Şüphecilik ile umut arasındaki bir çatışma. Gerginliği bozan Ken, 2 haftalık bir kaçamak için Amsterdam'da bir otel rezervasyonu yaptırdığını açıkladı. Gülümseyerek, bunu hak ettiğimizi düşündüğünü söyledi. Ayrıca, oradaki güzel kadınların muhteşem olduğunu duymuş. Omuz silktim, gözlerim dürbünümden ayrılmadı, hiçbir şeyi garanti edemezdim. O anda hedefimiz, yaşlı belediye başkanı ortaya çıktı. Yasadışı bir silah kaçakçılığı işi yürüten gerçek bir pislikti. Ama bugün, saygın bir devlet memuru rolündeydi, arabasından indi ve ofisin dışındaki protestocular topluluğunun önünde bir gösteri yaptı. Sanki sıradan bir evli çift olduklarını ima edercesine, karısına karşı sahte bir sevgi gösterisi. Tetiği çektim, nişangahımdan temiz bir atış. Ancak son anda, yaşlı belediye başkanının karısı yukarı baktı ve gözleri benimkilerle buluştu, nişangahımda kısa bir parlama gördü. İçgüdüsel olarak kocasını siper etmek için hareket etti. Kalabalıkta panik patlak verdi ve güvenlik kaosa sürüklendi. Ken'in sesi, kaosun ortasında sakin, kararlı bir varlıktı, beni tekrar ateş etmeye teşvik ediyordu, hedefe odaklanmamı hatırlatıyordu. İkinci atışı yaptım, bu sefer açık bir alana nişan aldım. Ve böylece yolsuz belediye başkanı için ışıklar söndü, la şey. Kaçış yoluna doğru koşarken, başımızın belada olduğunu anladık. Belediye başkanının güvenlik ekibi bizi kuşatmıştı ve bu, hayatta kalmak için çılgınca bir mücadeleydi. Ken ve ben binaya geri daldık ve yakın mesafeden çıkan arbedeli bir çatışmada birkaç korumayı etkisiz hale getirdik. Ayrılmaya çalışırken dışarıda daha fazla koruma bekliyordu. Kurtuluş yolunun kapandığı belliydi, polis ve FBI yoldaydı. Kelepçelenmek üzereyken Ken ve ben cüretkar bir kaçış gerçekleştirdik, kalan korumalarla savaştık ve sonra çatıdan hareket halindeki bir çöp kamyonuna atladık. Polis ve FBI geldiğinde hiçbir şey bulamayarak sessizce bekledik. Birkaç saat sonra İngiltere'ye dönen bir uçaktaydık. Ken benim belirgin bir şekilde sarsıldığımı fark etti ve iyi olup olmadığımı sordu. Ona ilk atışımı ıskalamanın beni derinden sarstığını ve vali karısı hakkında düşünmeyi bırakamadığımı söyledim. Ken beni sakinleştirmeye çalıştı, umursamamamı söyledi, çünkü vali ve karısı ikisi de kötü insanlardı ve bu sona müstehaktı. Birkaç dakika sonra telefonum çaldı. Arayan, kontrol etmek için arayan huysuz patronumuz, Tamara'ydı. Her zamanki gibi hoparlörden rapor verdim, her şeyin yolunda olduğunu ve görevin başarılı olduğunu söyledim. Ama Tamara ikna olmadı. Vali karısının istenmeyen ölümüyle sarsıldığımı biliyordu. Biraz TSSB geçiriyor olabileceğimi söyledi ve hatta beni kontrol etmesi için bir psikolog göndermeyi teklif etti.
Bu fikri hemen reddettim, ona bir profesyonel olduğumu ve kendi başımın çaresine bakabileceğimi söyledim. Birkaç saat sonra Ken ve ben İngiltere'ye indik. Ayrılmadan önce Ken bana Amsterdam'daki otelin rezerve edildiğini ve hala karar vermem gerektiğini hatırlattı. Sadece başımla onayladım ve arabaya doğru yürüdüm. Evim kaosla geçimini sağlayan bir adam için sessiz bir yer olan sık bir ormanın ortasındaydı. Önümüzdeki birkaç gün boyunca sessiz bir rutine alıştım, ormanda koşmak ve odun kesmekle meşguldüm. Ama bir gün silahlarımı temizlerken telefonum çaldı. Tamara'ydı ama onun aramalarını bir süredir görmezden geliyordum. Tam o sırada ormanın kenarında aniden bir kurt belirdi ve tam bana doğru baktı. Her zaman tetikte olan ben silahımı kaldırdım. Kurt sadece birkaç saniye baktıktan sonra ormana geri döndü. Birkaç dakika sonra telefonum tekrar çaldı. Bu sefer aramadan kaynaklanan bir huzursuzluk hissederek sonunda açtım. Tamara, beni Amsterdam'da görmesini istediğini söyledi. Şaşkına döndüm ve anında Ken'in tatil planlarını hatırladım. Evrenin kara bir mizah anlayışı var gibiydi. Bir uçağa atlayıp Amsterdam'a uçtum. Ken havaalanında beni bekliyordu ve hemen beni alay etmeye başladı. Bana belediye başkanının ekibi tarafından halledildiğimi düşünmeye başladığını söyledi. Otele giderken Ken, Tamara'nın da onu aradığını ve hafta içinde bir toplantı ayarladığını belirtti. İkimiz de bunun ne anlama geldiğini biliyorduk, başka bir görev. Ama işleri konuşmadan önce Ken şehri birkaç gün boyunca keyfini çıkarmamız konusunda ısrar etti. Otele vardığımızda bizi en üst kata çıkaran yönetici tarafından karşılandık. O da kesinlikle muhteşemdi. Şehrin muhteşem manzarasını sunan tüm bir kat. Yatak ipektendi ve her yer lüks bir hava yayıyordu. Ken'in neden böylesine lüks bir yer ayarladığını merak ederek şaşkına döndüm. Ken gülümsedi ve bunun kendisi tarafından yapılmadığını söyledi. Tamara'dan bir hediyeydi. Otel yöneticisi, gösterişli bir jestle, Amsterdam, nefes kesici silüetini ortaya çıkarmak için devasa perdeleri çekmek için hareket etti. Ama ani bir sözüm onu durdurdu, perdelerin kapalı kalmasını istedim. Şaşkına dönen yönetici, dışarıdaki muhteşem gün batımını yorumladı. Ama talebim kesindi. Yıllarca tehdit ve pusu dolu bir dünyada yaşadıktan sonra keskinleştirilmiş duyularımla yüksek bir tetikteydim. Manzara ile ilgilenmiyordum. Belediye başkanının ekibinin bizi hala izlediğine emin olarak, karşıdaki her çatıyı ve pencereyi taramakla o kadar meşguldüm ki, yönetici ayrıldıktan sonra Ken'e döndüm ve ona bu karşılaşma için gerçek amacımı itiraf ettim. Tamara'dan yeni bir görev istemiyordum çünkü emekli olacaktım. İşim bitmişti. Ken, yüzü asıldı, bu habere biraz boğuldu. Biz mükemmel bir çifttik, iyi yağlanmış bir makine olduğumuzu söyleyerek yeniden düşünmemi rica etti. Birlikte ne kadar çok şey atlatmıştık ve ortağını kaybetmek istemiyordu. Ben sadece başımı salladım, belediye başkanının karısının ölümünün beni hala rahatsız ettiğini açıkladım. Ben bir profesyonelim ama bu sefer farklıydı. Ken'in tek başına efsanevi bir keskin nişancı veya pilot olabileceğine emindim. Benimle ya da bensiz. Sonunda Ken, ortağının kararına saygı duydu. Hatta seçimimin emekli olmayı düşünmesine neden olduğunu bile kabul etti. Birkaç dakika sonra kapı çalındı ve Ken'in gönderdiği iki güzel masöz kız içeri girdi. Ken masaj masasına uzandı ama ben reddettim. Ben sadece konuşmak istiyordum.
Onlara adlarını ve memleketlerini sordum. Kırmızı elbisesi olan kız Mona Meksika'dan, diğeri Lily ise Ukrayna'dandı. Yüzümdeki ağır ifadeyi gören Mona, avuç içi okuyarak beni neşelendirmeyi teklif etti. Şüpheciydim ama merak da ediyordum. Mona elimi tuttu ve bir süre sonra çok uzun bir hayat sürmeye kader olduğumu söyledi. Ama hepsi bu değildi. Gözlerime baktı ve henüz bilmesem de Tanrı ya derin ve kalıcı bir inancım olduğunu söyledi. Ken, geniş odayı dolduran derin, yankılanan bir kahkahayla güldü. Mona'ya, yeteneğini kanıtlamak için havadan bir kristal küre çıkarabilirse ona $100 bahşiş vereceğini söyledi. Mona gülümsedi ve şaşkınlığımıza onu çantasından çıkardı. Ken ve ben hem şaşırmış hem de kontrolsüzce gülüyorduk ama sonunda Mona, kristal kürenin sadece müşterilerini eğlendirmek için bir aksesuar olduğunu itiraf etti. Tam o sırada kapı çalmasıyla gerginlik bozuldu ve otel yöneticisi, yiyecek ve içecekle dolu bir servis arabasını iterek bir garsonla geri döndü. Yöneticinin neredeyse endişe verici bir coşkuyla büyük perdelerin önüne gitti. Kararlılıkla onları tekrar açtı, gece manzarasının görülmeye değer bir manzara olduğunu ve kaçırılmasının israf olacağını ısrarla belirtti. Kiri gergin duyularımla olabilecek en emin ses tonuyla adama durmasını söyledim. Menajerin eli daha kumandadayken, karşıdaki binadan gelen bir ışık odada saf bir dehşet dalgası yaydı. Pencereye çarpan bir kurşunun sesi, karnıma yediğim doğrudan bir yumruktu. Panik patlak verdi. Garson kız, dostane maskesi düşmüş, bana doğru atıldı. Ve aynı anda menajer Ken'e atıldı. Keskin nişancının ikinci atışı, garson kıza isabet etti ve onu anında yere serdi. Menajeri arkama ittim ama adam göründüğünden çok daha güçlüydü. Aramızda şiddetli bir kavga patlak verdi. Yumruklarımızı birbirimize savururken bir kontrol paneline çarptık ve menajer sendeledi. Panjur kumandasına düştü. Panjurlar açıldı ve penthouse'un tamamını ortaya çıkardı. Bu sırada Lily ve Mona şoktaydı, dehşetten donup kalmışlardı. Odalara mermiler yağmaya başladı ve herkesi saklanmaya zorladı. Menajere karşı üstünlüğü ele geçirdim ve onu yere serdim. Sonra çılgınca Ken'e telefonlarını bulması için bağırdım. Buradan kurtulmanın tek umudu yardım çağırmaktı. Ken telefonları arıyordu, kaçarken mermilerden kaçınıyordu. Lily'nin telefonunu birkaç adım ötede yerde gördü ama onu almak intihar göreviydi. Kendini tehlikeye atarak fırladı ve birkaç kurşun yanındaki duvara saplandı. Tam o sırada uykulu halde olan Lily ayağa kalktı ve vurulmak üzereydi. Ona yere yatması için bağırdım ve sonra onu yakalayıp güvenli bir yere çektim, her şeyin yolunda olacağına dair onu sakinleştirdim. Ardından Ken'e Tamara'yı aramasını bağırdım, bu karmaşada tek umudumuz oydu. Çağrı bağlandığında Ken bir saniye bile boşa harcamadı. Ona bir keskin nişancı tarafından saldırıya uğradıklarını ve otel personelinin de işin içinde olduğunu söyledi. Tamara, her zamanki gibi profesyonelce sadece olayın arkasında kimin olduğunu sordu. Ken durumu bildirdi. Onlara siper almalarını ve ekibinin 20 dakika içinde keskin nişancıyı etkisiz hale getireceğini söyledi. Güvende olduğumuzu sandığımız anda, baygın olduğunu düşündüğümüz yönetici ayağa kalktı ve bana doğru fırladı.
Ama Ken görmüştü ve yöneticinin kafasına cam bir şişe fırlatarak benim kaçmam için fırsat yarattı. Yönetici daha sonra Ken'e saldırdı ve Ken onu pencereden dışarı itti. Ken bir süre kapının arkasında nefes nefese durdu, o sırada keskin nişancının bir kurşunu karnına isabet etti. Bir çığlık attı ve gömleğinin içinden kan sızmaya başladı, hala nefes alıyordu. Yaklaşık 10 dakika sonra telefonum Tamara'dan gelen bir çağrıyla titredi. Bana saklandığım yerden çıkmamı söyledi, ekibinin düşman keskin nişancıyı başarıyla etkisiz hale getirdiğini belirtti. Onaylamak için bana batıya bakmamı söyledi, oradaki adamları sinyal vermek için ışık çakacaktı. Dikkatlice dışarı baktım ve ışığı gördüm, hafif bir rahatlama dalgası beni sardı. Güvende olduğumuzu sandım. Ama hareket etmeye vakit bulamadan Mona'nın yüzü ciddileşti. Bana tetikte olmam konusunda uyardı. Tekrar pencereden dışarı baktım, gözlerim keskin nişancının bulunduğu binayı tarıyordu ve acı verici derecede net bir anda gerçeği fark ettim. O keskin nişancı bizim tarafımızdandı, ben sadece onun oyununda bir piyondum. Telefonu kulağımda tuttum ve sesim derin ve tehlikeli bir şekilde Tamara'ya ne olduğunu sordum. Sakin, hesapçı sesi beni ürpertti. Bana emeklilik planlarımdan dolayı olduğunu söyledi. Benim en iyi elemanım, en değerli varlığım olduğunu ve beni bırakamayacağını söyledi. İçimdeki öfke kabardı. Planlarımı nasıl bildiğini ve neden Ken'i hedef aldığını sordum. Sakin bir şekilde tüm otel odasının dinlendiğini ve Ken'in kendi sadakatinin kurbanı olduğunu açıkladı. Ken'in beni asla terk etmeyeceğini bildiği için onun ortadan kaldırılması gerektiğini söyledi. Gerçekler yerine oturduğunda odaya bir dizi kurşun yağdı, camları paramparça etti. Anında ve mutlak bir panik yaşandı. Lily paniğe kapıldı, korku onu sardı. Saklandığı yerden fırlayıp kapıya doğru koştu, ancak Tamara'nın ekibinden bir kurşun sırtına saplandı. Her şey anında daha da kötüleşti ve şimdi sadece ben ve Mona bir suikastçı ordusuna karşıydık. Çaresizlik içinde perdelere basmak için kumandaya doğru atıldım ama bu bir çıkmaz sokaktı. Kumanda bozuktu, bizi tamamen savunmasız bırakmıştı. Tamara'nın sesi, hala sakin ve soğuk, telefondan yankılanarak odadaki tüm hatların ve telefonların kesildiğini açıkladı. Yardım çağıramazdım. Çalışan tek hat, onunla olan doğrudan hattımdı. Odadaki güvenlik kamerasını gördüm ve beni izlediğini biliyordum. Son bir meydan okuma eylemiyle bir kahve fincanı kaptım ve kamerayı paramparça ettim. Tamara'nın sesinde yeni bir tehdit tonu vardı ve beni oradan asla canlı bırakmayacağına yemin etti. Birkaç dakika sonra Tamara'nın adamlarının ayak seslerinin yaklaştığını duydum. Mona'ya odanın arkasına saklanmasını söyledim ve Ken'in silahını kaparak bir masanın üzerine atladım. Ateş ettim, keskin nişancılardan birini indirdim. Ama mermiler yağmaya devam etti ve köşeye sıkıştım. Ancak deneyimli bir keskin nişancı ve suikastçı olarak korkulan bir gücüm. Saldırganların çoğunu indirdim ama son suikastçıya temiz bir atış yapmaya hazırlandığımda bir el uzandı ve Mona'yı yakaladı, başının yanında bir silah tuttu. Silahlarımı bırakmaya ve teslim olmaya zorlandım. Silahlarımı bırakmaya hazırdım ki, tamamen şok edici bir anda, Mona'nın sesi odanın karşı tarafından geldi. Döndüm ve onu Tamara'nın son adamının üzerinde, hepsi baygın halde buldum. Sakince bana dışarı çıkıp çıkamayacağımızı sordu. Bilmiyordum ama odanın arkasındaki Ken'in silahı hakkında endişeliydim. Sonra bana kızının bir fotoğrafını verdi ve ölürse kızını büyütme sözü vermemi istedi.
Hemen sonra Tamara'nın suikastçıları odaya daldı. Ben hızlı ve isabetli, neredeyse hepsini yendim. Ama sonra sonuncusu tarafından köşeye sıkıştırıldım. Aniden adam vuruldu, Mona'ydı. Keskin nişancının silahından çıkan bir mermi ona isabet etmişti. Yere yığıldı. Sahneye baktım, paramparça olmuş ve öfkeliydim. Ona doğru koştum, gözlerinde bir ateş. Son keskin nişancıyı indirdim ama hala sıkışmış durumdaydım. Kapılar kilitliydi ve Tamara'nın tek anahtarı vardı. Sonra arkamdan bir ses geldi ve döndüğümde yerde yatan Ken'i gördüm. Neredeyse nefes almıyordu. Onu kucaklayıp yatağa taşıdım. Ken, boğuk bir sesle bana tek çıkış yolunun çatıdan kuğu gibi atlamak olduğunu söyledi. Bu fikre alaycı bir gülüş attım. Çatıdan ölümden kaçmanın bir yolu yoktu. Pes etmek üzereyken, Tamara'nın kullandığı bir drone pencereyi kırarak içeri girdi. Delicesine ona ateş ettim ama o şey çelikten yapılmıştı. Bu sırada, arkada Ken, ipek bir çarşafla bir şeyler yapıyordu. Drone'un altında bir gaz tüpü fark ettim ve ona ateş ederek drone'u havaya uçurdum. Sonra Ken'in yanına koştum ama gitmişti. İpek çarşafa baktım ve Ken'in geçici bir paraşüt yaptığını gördüm. Pencereden dışarı baktım ve Tamara'nın ordusunun merdivenleri tırmandığını gördüm. Paraşütü kaptım, Ken'e son bir kez başımla selam verdim ve pencereden atladım. Paraşüt havada yırtıldı ve düştüm. Ama şanslıydım ki bir kamyonetin tepesine indim. O anda Tanrı'ya olan inancımı gösterdim, Yüce Allah'a beni kurtardığı için şükrettim. Birkaç ay sonra sahne Dubai'ye geçti. Tamara havuz kenarında rahatlamış görünerek telefonla konuşuyordu. Karşıdaki kişi, ona doğru geldiğimi söyleyen bendim. Tamara, sakin ve kendinden emin bir sesle, aptal olduğumu ve beni asla bulamayacağını söyledi. Gülümsedim ve Dubai'de olduğumu ve nerede olduğunu bildiğimi söyledim. Anında dehşet içinde gitti. Birkaç dakika sonra Tamara, tuvaletin önünde oyun oynayan bir çocuğa baktı ve sonra içeri girdi. Tam o sırada bir temizlik görevlisi girdi ve adamın ben olduğum, her şeyi bitirmeye hazır olduğum ortaya çıktı. Bir silah sesi duyuldu ve Tamara'nın korumaları hızla tuvalete girdi. Hemen ardından tuvaletten daha fazla silah sesi duyuldu ve çok geçmeden tuvaletten yara bere almadan çıktım. Sonra Mona'nın kızı olduğu ortaya çıkan çocuğu kucağıma aldım. Onunla yaptığım anlaşmaya sadık kaldım, kızına göz kulak oldum. Hikayem burada sona eriyor, videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler ve tekrar görüşmek üzere.